Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta 1v1 kapışmalarındayız ve arkadaşlar bu arkadaşım bayağı sormuş, ben de cevap vermekten sıkıldığım bir şey bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Nasıl o kitaplarda nasıl şeyler yapıyorsun arkadaşlar, nasıl envanter düzenini kaydediyorsun hemen söyleyeyim. Kitabı sağ tıklıyorsunuz, hangisini kaydetmek istiyorsunuz, kaydedeceğinizi buluyorsunuz. Mesela ben bu TC'yi kaydedeceğim tam da. Şu an benim envanter düzenim böyle. Ama ben bunu değiştirmek istiyorum. Mesela o yer burada olsun, lavlar burada olsun, bunlar burada olsun, blok şurada olsun. Tamam, yemek olmasın diyorsunuz, yani böyle olmasını istiyorsunuz mesela. Bunu böyle ne yapıyorsunuz? Sonra buradan buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bak buraya basıyorsunuz bir kere. Ama bak sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sonra buraya da bastığınızda tamam, o kaydolmuş oluyor arkadaşlar. Mesela göstereyim tane bu TC. Girelim. Kitabı sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydoldu. Şimdi ben düzelteceğim bu elden sonra da. Neyse şimdi böyle oynayalım. Biraz garip olacak ama neyse artık ne yapalım. Oldu kullanalım. What the? Beni lag'a soktu lan. Gelsene kardeşim ya. Tamam. Şimdi ben bunu düzelteyim arkadaşlar. Cidden çok rahatsız oynuyorum. Rahatsız ediyor beni oynarken. Şunu şöyle yapalım. Bunlar benim envanter üzerinde böyle oluyor arkadaşlar. Yani yapılar böyle. Böyle olacak yapı. Bekleyin akşam mikrofonu yanlışlıkla çaktım bir tane. Böyle olacak. Kazmalar burada olacak. Ve çoğu envanter üzerinde böyle oluyor. Benim arkadaşlar. Lav burada falan. Şöyle yapmak için tamam. Bunu böyle basıyoruz tekrar. Buradan spawn diyorum. Tamam, bu kaydoldu artık. Şöyle hemen sağ tıklayalım. Bu TC girelim. Evet, bir girsin. Evet, video kaç dakika olur? 10 dakika falan tutarız abi. 10 dakika 10 dakika falan yaparız. Videoyu hiç fikrim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydoldu. Hemen böyle şey yapalım. Böyle hemen adamı keselim diye düşünüyorum. Hemen şöyle.
Kaç abi, kaç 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 kaç. Aslında orada kesebilirim, kesmedim. Yani <laughs> şimdi hava atmayayım. Kesemezdin, yalan söyleme falan filan demeyin. Orada şatırklık yapsaydım keserdim ama şatırklık yapmadım orada. Yani yaptım da ne sonradan durdum. Evet, şöyle hemen lavamı şöyle değiştirelim. Tamam, bir tane daha yapılayacağım. Şöyle canım hızlı dolsun diye. Yani şöyle bir hızlı dolmasını istiyorum canımı. Elim kötüleşti. Elim kötüleşti. Yeah, öldüm. Neyse artık. Elim terledi zaten arkadaşlar, aslında bayağı el atmıştım. Bir baktım aksiyon video çekmeyi bırakmış. Abi elim şu an efsane yorgun. Yani ondan dolayı kusura bakmayın yani öldüğüme. Yani sen nasıl ölüyorsun falan. Öldüğüme kusura bakmayın. Elim şu an cidden çok yorgun. Hem de şu an vücudum yorgun. Yani onu da söyleyeyim. Evet, abi şöyle yapalım. Yapılımızı söyleyelim. Tamam. Okey. Şöyle hemen okuyalım şöyle adamımızı. Ama hiç vuramadık ha. Hiç vuramadık adama. Şöyle hemen. Hayır hayır. Yeah, no. Kaybettik. Yapılayamadım hiç. Evet. İki eldir kaybettik ya. Şu an elim cidden yorgun arkadaşlar. Cidden yani elimi titretmekte yoruluyorum, bayağı yoruluyorum yani. Yani ona nasıl oynuyorsun falan filan demeyin. Yani cidden elim çok yorgun. Ona söyleyeyim yani, cevabını şimdiden vereyim. Ve benim şu an lagım mı var? Allah Allah. Garip geldi bana biraz. Lagım var arkadaşlar benim cidden ya. Ben bayağı yani lagım olması. İki eldir kaybettik ya. Gel abi. Ya abi lag girdi orada ya. Orada lag girdi ya. Bu ne ya?
Terledim ya, bu ne? Bu ne lan? Ne kadar bayağı laklıyım ya. Kendime gelmeye şimdiden başladım ama yani şu an hala elim yorgun. Evet, orada fena bir rek attık adıma. Cidden de fena rek attık. Evet, şöyle hemen gidelim adamı keselim. Terledim ya. Yeah, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ve arkadaşlar artık galiba action çekmeyeceğim artık, Fraps'tan falan çekeceğim. Bunu da söyleyeyim. Daha kaliteli olsun diye videolar. Bunu da söyleyeyim. Yani hep sizin için kaliteli olsun diye Fraps'tan çekeceğim. Evet, şurada adamımız orada. Hemen şöyle bir yapımızı yiyelim. Tamam. Okey, yes. Gel abi sen buraya bir gelelim. Gel, gelir misin kardeşim? Şöyle hemen seni şöyle bir güzelce keselim. İki kalbi gitti. Oğlum iki kalbi gitti. Evet, şu an kesiyoruz adamı. Hop. Ciddi misin sen ya? What the hell? Gitti. Lan. What? Ya abi bu ne lan? Abi suyun lava dönüştü. Oha. What the? Cidden şu an çok kötü oldu bu bizim için. Evet, cidden çok kötü oldu. Hemen şöyle gidelim.
Şöyle bir yapılayalım. Normal yapıl. Abi Golden Ingot yemiş bu ya. Adamın neden vurulmuyor abi? Merak ediyorum da. Evet. Aldık bunu da. Şöyle hemen bir tane daha buraya çekelim. Bakalım kaç dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Tam 12 dakika yapalım diyor. Biraz uzun sürsün abi. Evet, şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın, bunu söyleyeyim. Hemen şöyle. Kanalımız artık bugünlerde bayağı düştü yani, eski videolara göre like'lar bayağı azaldı. Abi Golden Ingot dedi bu. Lan yap alamıyorum, suyu alamıyorum. Ya abi ciddi misin? 9 kalbi nasıl ya? 9 kalbi varmış adamın. Oha ya. Golden Ingot yemiş. Neyse abi, bu da son elimiz olsun artık. Son elimiz bu da. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yo, bayağı uzadı çünkü. Evet. Buradan Golden Ingot yiyelim. Tamam abi. Şöyle hemen hadi.
Abi bu ne ya? Laga bak abi. Bunun oraya takılıyorum ya. Bu ne biçim lan? Evet arkadaşlar, bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.